Merhaba kıymetli izleyicilerimiz. Bugün Gaziantep'teyiz. Malumunuz Gaziantep bizim Afşin'in kardeş şehri. Bu vesileyle de hem e, kurtuluş etkinliklerinde hem de yarım maratonda e, onları yalnız bırakmıyoruz. Bu vesileyle Gaziantep'teyiz. Tabii Gaziantep'e gelmişken Gaziantep deyince bizim için ilk akla gelen isimlerden bir tanesi hemşerimiz, başkanımız İsmet Özcan. Kendisi Gaziantep Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığı görevini yürütüyor. Bizler de gelmişken fırsattan istifade başkanımla birkaç cümle kelam edelim istedik. Başkanım merhabalar.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizleri gördük, daha iyi olduk bizler de.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Başkanım şöyle, malumunuz biz sizi ziyaret ettiğimizde bir seçim süreci de yaşanıyordu.
Evet, evet.
Ve o seçimden yine galip olarak çıktınız. Sonrasında da hem kurum değişiklikleri oldu hem de bunun yanı sıra sizi sahalarda da görmeye başladık. Biraz bahsedebilir miyiz? Neler oldu?
Evet. Ee, siz o, o zaman geldiğinizde ben Servis Odası Başkanıydım. Esnaf Odaları Birliği Başkanlığı seçimleri vardı, ona hazırlanıyorduk.
Evet, evet.
Tam o döneme denk gelmiştiniz. Çok daha fazla ilgilenememiştik size, kusurumuza bakmayın.
Aynen.
Ee, çok şükür seçimi kazandık. Ee, yetmiş bir odamız, elli iki bin esnafımıza Gaziantep'te hizmet vermekteyiz.
Evet.
E, tabii biz seçilmeden önce vaatlerimiz vardı. E, esnaflarımızla ilgili. O sözlerimizin birebir yerine getiriyoruz şu anda. Bizim altı vaadimiz vardı. Şu anda depreme rağmen beş yıl, beş tanesi yerine getirdik.
Evet.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca size de teşekkür ediyorum.
Başlayalım.
E, ülkemiz, şehrimiz, memleketimiz deprem atlattı. Deprem geçirdik. Çok büyük bir faciaydı. Ölmüşlerimiz Allah rahmet eylesin. Bizler de, ben de yakınlarımı kaybettim Kahramanmaraş'ta. Ee, Gaziantep olarak biz çok büyük hissettik ama tabii AFŞİN kadar hissetmedik.
Evet.
Kahramanmaraş kadar hissetmedik. Bizim de e, cenazelerimiz oldu ama orada daha ağır geçirdi. Ben gördüm Afşin'i. Tüm hemşehrilerime geçmiş olsun diye iletiyorum. Buna rağmen e, Gaziantep'e gelmeniz ve bu yüzüncü yıl koşusuna katılmanız için ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum.
Başlayalım başkanım. Allah razı olsun başkanım. Şöyle, tabii ben özellikle sizin göreve gelmeden önceki e, vaatlerinizi o zaman içinde e, bir şekilde ekranlara getirmiştim. Şu anda ne durumda, neler yapıyorsunuz?
Şu anda e, bizim en büyük projemizin bir tanesi olan altı yüz yirmi bir daireli e, bir bina şey yapıyoruz, konut yapıyoruz hem e, üyelerimize.
Evet. Çok güzel.
E, Büyükşehir Belediyesi'nden konut yerimizi aldık. Şu an harfiyat çalışmaları devam ediyor. İnşallah on beş yirmi gün içerisinde temel atacağız. Gayemiz üyelerimizi uygun kredi, uygun koşullarda ev sahibi yapmak. Burada hiçbir kar olmayacak. Yani e, şöyle söyleyeyim, piyasanın üçte biri fiyatına gibi bir rakama gelecek inşallah. Şu anda onun çalışmasını yürütüyoruz. Dediğim gibi Gaziantep metropol bir şehir. E, misafirlerimiz de var, yabancı misafirlerimiz de var. E, bizim onlardan üyelerimiz var. Herkese hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar şu süreçte de sağ olsun devletimizin vermiş olduğu krediler var.
Evet.
Deprem bölgesi değiliz ama bizde sadece İslahiye ve Nurdağ deprem bölgesi. Gaziantep merkez deprem bölgesi değil. Bunun deprem bölgesi olması için çalışıyoruz.
Çok
Elimizden geldiğince e, üyelerimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Allah razı olsun başkanım.
Sizler de böyle görünce çok e, memnun oldum.
<laughs> Tabii e, değerli izleyiciler, bugün Ashab-ı Kehf Gönül Elçileri Derneğimizin üyeleriyle birlikte temsili yedilerle biz Gaziantep'e geldik.
Sağ olun. Allah razı olsun.
E, başkanımı da o ekiple beraber ziyaret etmiş olduk. Tabii bu güzelliği yaşamaya çalışıyoruz başkanım. Şöyle, e, tabii değerli izleyiciler, Afşin'de Atlas Dağı'nın öbür tarafına geçen hemşehrilerimiz gerçekten ülkemizin her bir köşesinde çok güzel başarılara imza atıyorlar. İsmet Başkan da onlardan bir tanesi.
Eyvallah.
Özellikle Gaziantep dediğimizde ilk akla gelen isimlerden bir tanesi. Bunun yanı sıra da burada e, işte valiliktir, e, belediyedir, yani kurumlardır, çok iyi e, diyalog içerisinde olan bir kıymetli başkanımız. Bu vesileyle biz ziyaret etmeden geçmek istemedik. Başkanım şöyle, Ee, özellikle de e, tabii bu arada Afşin'i hiç unutmayan başkanım. Afşin desek neler söylersiniz?
Valla e, memleketimiz yani tabii ki biz hala gidip geliyoruz. Ben orada evet. Ablalarım, kardeşlerim falan da var. Ben Afşin Karagöz köyündenim aslen. E, sık sık gidip geliyoruz. E, dur, iyi bir şey görürsek Afşin olarak memnun oluyoruz. Kötü bir şey görürsek üzülüyoruz. Ben burada hemşehrilerime şunu söylemek istiyorum. Gaziantep'te ne işler olursa olsun bir alo demeleri, aramalar yeterli. Biz emirlerindeyiz kendilerinin.
Evet.
Şehrimizi tabii ki özlüyoruz ama en az bir ayda bir, iki ayda bir mutlaka ziyaret ediyorum Afşin'i.
Evet.
Mutlaka gidip geliyorum. Kısa da olsa gidip geliyoruz.
Allah razı olsun.
Biz burada hemşehrilerimiz emrindeyiz. Ne zaman ne kim ararsa.
Eyvallah. <laughs> Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem misafirperverliğiniz için hem yayınımıza katıldığınız için. İnşallah e, daha sık bekliyoruz ilçemize sizleri.
İnşallah, inşallah.
Başlarsınız. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Tabii değerli izleyiciler, her gittiğimiz yerde mutlaka hemşehrilerimizi görmeye, sizlerin selamlarını burada iletmeye devam ediyoruz. Bugün de Gaziantep'teyiz efendim. Yarım maraton için geldik. Bunun yanı sıra da çok yakın bir zaman içerisinde de kurtuluş etkinlikleri var yine. Biz de kardeş şehrimizi yalnız bırakmamak adına hem Vali Bey hem belediye başkanımızla burada az önce de görüşmeler yaptık. E, efendim Gaziantep'teyiz. Gaziantep'ten e, kucak dolusu selam iletiyoruz hepinize.